Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere rengarenk, birbirinden güzel olan sardunyalarla açılış yaptık. Bugün birlikte bu güzel kızlarımızın köklerinden besleyeceğiz. Bakımlarını yapacağız ki çiçeklerimiz de bu şekilde güzel çiçek açabilsin. Bütün dallarının uçlarından tomurcuklar çıkarsın. Tomurcukları sağlıklı, kocaman olması için arkadaşlar bu bakımları yapmamız gerekiyor. Sadece düzenli olarak. Görüyorsunuz hepsi çok güzel, yoğun tomurcuklanma döneminde şu an. Bol bol çiçek açan saksılarımız da var. Bakın bu güzel kızımızın rengi de güzel, çiçek yapısı da güzel. Büyük arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunun büyük olmasının sebebi yaptığımız kürler. Fosforunu güzel veriyoruz. Potasyumunu, kalsiyumunu, magnezyumunu, demirini güzel karşıladığımızda çiçeklerimiz hem rengi üzerinde hem kocaman açmış oluyor. Bakın bu iki saksı özel tür sardunyalar, yıldız sardunyası. Ben bunu Kazakistan'dan göndermiştim. Özel türleri. Diğerleri klasik bodor türlerdendi. Özel türler de var ara ara içlerinde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çilli kızımız da özel tür sardunyadır. Özel tür sardunyaların bakımı yaz sıcaklarından korumanız gerekiyor. Direkt güneş altında kalmaması gerekiyor. Çünkü etkileniyor arkadaşlar. Çok sıcakı sevmiyor. Serin bir ortam, yarı gölgeli bir ortamda durması gerekiyor ki çiçeklerimiz de güzel çiçek açabilsin, etkilenmesin. Özel türler diğer sardunyalara baktığımızda biraz hassas, hemen etkilenmeye başlıyor. Yaprak sararması, tomurcuk kuruması, strese girmiş oluyor özel türler. O yüzden yazın aşırı sıcaklarında konumunu yarı gölgeli bir yerde konumlandıracağız. Yer değişimi yapmayacağız ki çiçeklerimiz strese girip tomurcuklarını sarartmasın. Evet, çiçeklerimiz çok güzel, sağlıklı, düzenli olarak kürlerini veriyorum. Her 10 gün aralığıyla kürlerini veriyorum. Sadece nemli bir toprağına. Çiçeklerimizin kürlerini düzenli olarak verdiğimizde, her 10 gün arasıyla ayrı ayrı kürlerle beslediğimizde bu 10 günün içerisinde arkadaşlar en azından 4-5 defa normal ılık suyla sulamamız gerekiyor. Kökleri çiçeklerimizin yorulmaması için. Sık sık suladığımız için özellikle sardunyalarımızın sık sık sulanmasına ihtiyacı var. Yaz sıcaklarında suyu çok seven bir bitkidir. O yüzden 10 gün aralığıyla suluyorum sadece yaz aylarında. Kış aylarında arkadaşlar 10-15 gün aralığıyla kürler veriyorum çiçeklerimize. Evet, bakın bugün sizlere ne ile geldim. Bu da çok önemli bir kürdü. Çiçeklerimizin bol bol çiçek açmasına yardımcı oluyor. Yoğun tomurcuklanmasına yardımcı oluyor. Çay kürü arkadaşlar. Bildiğimiz içtiğimiz çay kürü. Bu çay sadece demlediğimiz dem bir bardak alıyoruz. Bir Çorba kaşığı demi döküyoruz çaynikimize. Üzerine 7-8 tane karanfil döküyoruz arkadaşlar. İkisini bir arada demliyoruz güzelce. Demledikten sonra bu şekilde bardağımızı alıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra bu kürümüzü 1 litrelik ılık suyumuzun içerisine döküp karıştırıp çiçeklerimizin nemli bir toprağına vereceğiz. Çiçeklerimiz güzel çiçek açsın, bol bol tomurcuk toplamaya başlasın. Çayın içerisinde fosfor da var. Karanfilli olduğu için antioksidan özelliği var. Çiçeklerimizin hem köklerini aktifleştirmiş oluyor, hem bütün dallarının tomurcuk toplamasına yardımcı oluyor. Hem çiçeklerimizin köklerini hastalıklardan korumuş oluyor. Köklerini canlandırmasına, yapraklarının koyulaşmasına sebep oluyor. Bildiğimiz çay hepimizin elimizin altında doğal olarak veriyoruz. Çiçeklerimiz de çok güzel çiçek açıyorlar. Çok sağlıklı büyümüş oluyorlar. Evet, şimdi birlikte kürümüzü de yapalım. Çiçeklerimizin o güzel köklerine ikram edelim. Bakın bu aldığımız demi 1 litrelik ılık suyumuzun içerisine dökeceğiz. Yani toplamda 1 litre olması gerekiyor. Bakın görüyorsunuz. Açık renkli, açık sarıya benzer bir kürümüz oldu. Bu kür yılbaşı çiçeklerimizin güzel çiçeklenmesi için, güzel tomurcuk toplanması için çok fayda sağlayan bir kürdü arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinize sonbaharda düzenli olarak, karanfilli olarak da, şekerli olarak da verdiğinizde çiçekleriniz o kadar güzel çiçek açacak ki kendi gözlerinize inanamayacaksınız. Mesela bu kürü yaptık biz. 1 litre suyun içerisine bir çay bardağı dem döktük. Bunun içerisine bir tane küp şeker atıyoruz. Güzelce karıştırıp çiçeklerimizin köklerine ikram ediyoruz. Karanfilli olması da gerekiyor ki, çünkü karanfilin içerisinde antioksidan özelliği var. Çayın içerisinde fosfor var, potasyum var. Çiçeklerimizin köklerini aktifleştirmiş oluyor, hastalıklardan korumuş oluyor arkadaşlar. Çiçeklerimizin kürlerini verirken nemli bir toprağına vermeniz gerekiyor. Bunu hemen hemen her videomda söylüyorum. Çünkü yeni gelen birçok takipçilerimiz var. Bilmeyen takipçilerimiz var. O yüzden her videomda söylüyorum arkadaşlar. Çiçeklerinizin strese girmemesi için, özellikle yaprakları sararmaması için, tomurcukları kurumaması için toprağını nemli tutmanız gerekiyor. Nemli bir toprağına yaptığınız kürleri vermeniz gerekiyor. Bakın strese girdiğinde bu yapraklarının uçlarından sararmaya başlıyor. Böyle sararan yapraklarını da burada tutmanızın bir manası yok. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Eski yapraktı. Solmuş olan çiçeklerini, sararmaya başlayan yaprakları varsa da hepsini aradan kaldırın. Çiçeklerinizin ayda bir kere yapraklarına dezenfekte edin. Bu da çok önemli. 1 litre suyun içerisine bir çorba kaşığı hidrojen peroksit döküyorsunuz. Güzelce karıştıracaksınız. Daha sonra çiçeklerinizin yapraklarına fıs fıs yapacaksınız. Tomurcuklarına fıs fıs yapacaksınız ki çiçekleriniz sağlıklı büyüsün. Pıtır pıtır güzel çiçek açsın. Rengi güzel üzerinde olsun. Çiçeklerinizin kökleri aktif olduğunda bakın bu şekilde güzel çiçek açmaya başlıyorlar. Çiçeklerinizin yaprakları koyu yeşil olması için azotlu besinlerle de beslemenizi tavsiye ederim. Yağmur yağarken yağmurun altında da bırakmanızı tavsiye ederim. Mercimek çorbası pişirirken arkadaşlar suyunu dökmeyin. O suyu çiçeklerinizin köklerine ikram edin. Seyreltin ama seyrelttikten sonra ikram edin ki çiçeklerinizin kökleri yorulmaması için. 1 litrelik suyun içerisine bir su bardağı mercimek suyunu döküyorsunuz. Güzelce karıştırıp çiçeklerinizin köklerine ikram ediyorsunuz. Yaprakları koyu yeşil oluyor, sağlıklı oluyor, rengi güzel oluyor. Bol bol güzel tomurcuk çıkarmış oluyor. Hem fosforunu hem azotunu hem potasyumunu hem kalsiyumunu verdiğinizde çiçekleriniz de bu şekilde çok güzel çiçek açabiliyorlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.